Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen bir yaz dizisi oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in uyumu muhteşem. Gerçek hayatta da aşk yaşamalarını isteyen fanlar onlar için birçok şoplar yapmış. Ben de bu şoplardan birkaç tanesini video şeklinde toplayarak sizlere sunuyorum. Umarım seçtiğim şopları beğenirsiniz. Herkes heyecanla Sen Çal Kapımı dizisinin 3. fragmanını bekliyor. Bakalım bu hafta 3. fragman gelecek mi? Yoksa geçen haftaki gibi sadece 2 fragman mı olacak? Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like etmeyi ve destek için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.